Arkadaşlar bu hafta ilginç bir şey oldu. Bahçeli, iktidar ortağı. Bahçeli, yandan ortağı diyebiliriz. Çünkü bugün bir açıklama yaptı geç.
Yandan büyük ortağı belki de, niye öyle diyorsun?
Yandan, şöyle yandan. Şöyle bak onu ben neden? E, M H P Genel Başkan Yardımcısı mıydı? Şimdi ismini çıkaramayacağım. Bir açıklama yaptı. Dedi ki ya biz iktidar ortağı falan değiliz. Hüküm A K P ne istiyorsa onu yapıyor. Biz, biz karar alıcı değiliz. Biz sadece dışarıdan destek veriyoruz gibi bir açıklama yaptı. Ben de hayırdır inşallah bu nereden çıktı gibi de. Evet tabii ki büyük ortağı şu anki. Ama pozisyon olarak, görüntü olarak baktığımızda kağıt üzerinde yandan gözüken bir ilişki ağı var ama daha derin bir ilişki var. Bu Bahçeli dedi ki Mümtaz'er Türköne, Profesör Doktor Mümtaz'er Türköne, gazeteci, yazar, akademisyen. Yıllardan beri hapiste. Dedi ki Türköne'nin davası tekrar değerlendirilmelidir dedi. Ve ülkücü şehidimizin ağabeyi olan ve geçmişte davamıza emek vermiş Mümtaz'er Türköne'nin gerçekten suçlu olup olmadığına karar verecek yegane merci Türk adaletidir dedi. Bunu deme ihtiyacı duydu. Ki dedi. İlginç geldi bana. Bu bence yorumlanmaya muhtaç bir konu ki Bahçeli bunu derken Mümtaz'er Türköne ülkücü hareketler arasına mesafe koymuş bir aydın ve entelektüel. Pek çok yazılarıyla mesela e, bu Ergenekon efsanesi şeyle ilgili, o Türklerin çıkmasıyla alakalı onu yerden yere vuran, işte ne bileyim o Asena kurt meselesini dalgaya alan pek çok yazıları oldu Türköne'nin. Ve bugün Bahçeli Türköne yeniden yargılanmalı dedi. Evet, bütün yazar ve çizerler yeniden yargılanmalı adil bir şekilde. Ama Bahçeli bunu neden deme ihtiyacı duydu? Doğan sen ne diyorsun? Veya Adem hanginiz önce bu konuda topa girmek isterseniz.
Bu kez
Doğan girsin.
Peki ileriye sür. Yani bir e, Mümtaz'er Türköne'nin bir gün bile tutuklu kalmasını gerektirecek hiçbir şey yok. Yaklaşık beş yıldır, dört buçuk yıl mı oldu? Mümtaz'er Türköne tutuklu. Mümtaz'er Türköne önce e, terör örgütü üyesi olmamakla birlikte yardım falan filandan, e, propagandası yapmaktan e, yargılanıyordu. Terör örgütü üyeliğinden on buçuk yıl hapis cezası aldı. Mümtaz'er Türköne son derece cins bir e, akademisyen, son derece cins bir isim. Türk sağının, milliyetçilerin de sembol isimlerinden bir tanesi. Malum Devlet Bahçeli kendi açıklamasında da var yakın ilişkide olduğunu ve Türk sağı, milliyetçi sağı açısından da çok önemli biri olduğunu söylüyor. Hatta Lütfü Şehsuvaroğlu geçen gün bir yazı yazdı. Yani Mümtaz'er Türköne kendisi ve o dönemin e, sağcı aydınlarının işbirliğiyle ilgili ayrıntılı yazılar yazdı. Naci Bostancı'nın romanına atıfla, ki o Naci Bostancı ki romanına konu ettiği, kahramanlaştırdığı Mümtaz'er Türköne'nin tutuklanmasıyla ilgili cesaret edip tek bir kez ağzını açmamış bir siyasetçi, yazar, akademisyen, milliyetçi profilidir. Müsveddesi dememek için söylüyorum. Ee, profilidir. Mümtaz'er Türköne e, sağ camia için, milliyetçi sağ camia için çok önemli bir isim. Bir gün bile tutuklu kalmaması gerekiyor. Keşke Devlet Bahçeli'nin işte daha önce e, Çakıcı ile ilgili böyle bir çıkış yapmıştı. Akıllarla böyle bir şey e, eşleştirmeye fırsat vermeyecek başka bir şey olsaydı. Ama maalesef Devlet Bahçeli bu çıkışı yaptı. E, dileriz e, yeniden yargılanır. E, işte çünkü dosyası Yargıtay'da bozulabilir ve yeniden yargılanabilir. O nedenle tahliye edilme ihtimali yüksek Bahçeli bunu söyledikten sonra ama Mümtaz'er Türköne asla tutuklanmamalıydı. Mümtaz'er Türköne AK Parti iktidarının canını çok yakacak, son derece radikal, son derece e, zekice şeyler yazdı. Çok rahatsız edecek şeyler yazdı. Devletin ezberini, AK Parti iktidarının ezberini bozacak şeyler yazdı. Katılırsınız, katılmazsınız ayrı bir mevzu. Ama bunları yazdı. Burada gündeme getirilmesi, Devlet Bahçeli tarafından gündeme getirilmesi talihsizliktir. Mümtaz'er Türköne açısından talihsizliktir. Çünkü daha önce e, Devlet Bahçeli'nin tahliyesini istediği isim Alaaddin Çakıcı'ydı. Yani insan işkillenmiyor, bu tabiri çok sevmeyerek söyleyeyim, e, de değil. Neden önce Devlet Bahçeli'yi gündeme getirdi, sonra Mümtaz'er Türköne'yi gündeme getirdi? Ama Mümtaz'er Türköne'nin ağabeyi Mustafa Türköne atıfıyla da var. Camiadaki etkisi, kişisel ilişkileri e, nedeniyle de gündeme getirmiş olabilir. Ve fakat e, kimilerince adını söyleme ihtiyacı bile duymuyorum. Gündeme getirildiği gibi bu bir Fethullah Gülen e, tahliyesidir ya affıdır falan filan demek için Türk siyasetinden bir haber olmak lazım. E, anlaşılan o isim Türk siyasetinden epeyce bir haber. E, epeyce fazla enforme ediliyor ama e, Türk siyasetini bence doğru okumuyor. Fazla enforme edildiği şeylerin etkisinde kalıyor. E, ben e, Mümtaz'er Türköne ve benzer tutuklu, e, haksız tutuklamaların İllaki gazeteci aydın olması gerekmiyor. Gazeteci meslektaşlarımız olduğu için e, öncelikli olarak söylüyorum. Şu an Türkiye'de cezaevlerinde on binlerce, belki gerçekten yüz binlerce haksız tutuklama var. E, bu insanların tahliye edilmesi gerekiyor. Ama keşke bunun yolu Devlet Bahçeli'nin e, çağrısı üzerine olmasaydı deme ihtiyacı duyuyorum.
Evet. Evet. Adem, yani şimdi bunu söylerken Bahçeli bir de parantez açıyor. Diyor ki e, Osman Kavala'nın, Altan kardeşlerin, Nazlı Ilıcak'ın ve daha pek çok sorunlu kişinin masum gösterilmeye çalışıldığı bir yerde şehit ağabeyi Mümtaz'er Türköne'nin davası tekraren titizlikle değerlendirilmelidir. Şimdi hukukun ve yargının geldiği noktaya bakın. Bir siyasi parti lideri aslında bir gün bile hiçbirinin hapiste kalmaması gereken bütün bu isimleri sarılayıp Mümtaz'er Türköne'yi ayırıyor. Çünkü diyor onun abisi ülkücü ve şehitti diyor. Evet Adem.
Evet, yani e, Bahçeli kararı vermiş. Bunlar haklı tutuklu, bu haksız tutuklu. Yani e, hani bunca zaman sonra bunu yapmış olması, ben de Doğan'a paralel düşünüyorum. Yani mafya liderlerinin tahliyesi için çalıştıktan sonra Mümtaz'er Türköne gibi haksızlığı, haksız tutuklandığı, herkesin ittifak ettiği bir isimin e, tahliyesi için bu şekilde P R yaparak aslında kendi imajını zadeliyor. Başka yaptığı bir şey yok. Yoksa Mümtaz'er Türköne'nin masum olduğunu, diğerleri gibi cezaevinde olmaması gerektiğini onlar da biliyor. Herkes biliyor. Hepimiz biliyoruz. Yani Bahçeli'nin yaptığı sadece bir imaj çalışması. Başka bir şey değil. Yani keşke yapmasaydı. Keşke Mümtaz'er Türköne'nin normal tahliye edildiği zaman da üzerine bir leke olarak yapışacak çünkü bu Bahçeli tarafından tahliye ettirilmiş adam olacak. Keşke yapmasaydı.
Ama burada benim tanıdığım Mümtaz'er Türköne inşallah serbest kalsın. Bütün diğerleri gibi serbest kalsın ama çıktığında söyleyeceği cümleleri de tarihe geçer. Yani bu konuda Mümtaz'er Türköne de
Kesinlikle. Yani Mümtaz'er Türköne'yi A K P'liler de çok iyi tanır. Biliyorsunuz A K P kapatma davasında A K P'nin savunmasını yazan adamlardan biriydi.
tabii.
Çok iyi bir beyin, çok e, iyi çalışan bir beyni var, çok iyi bir entelektüel. Ben kişi olarak da tanırım, çok severim, çok düzgün, çok saygın bir isimdir. Yani maalesef e, cezaevinde hiç olmaması gereken insanlar cezaevinde ömür çürütüyor.
Hı hı. Evet. Maalesef, maalesef bunlar oluyor. Peki arkadaşlar.
Yani bu, ben şu Bahçeli konusunda şunu da e, ifade edeyim. Yani şöyle yorumlar duyuyorum e, Ankara kaynaklı. İşte Anayasa Mahkemesi bu infaz düzenlemesinde çapı geliştirebilir. E, çapı genişleyince bazı isimler tahliye olabilir. Siyasiler de bundan rant devşirme e, önceliği, fırsatçılığı yapıyor olabilir diye düşünüyorum. Yani Anayasa Mahkemesi'nin e, kararı haksız hukuksuzluğu gidermekten ziyade değil.
Hı hı.
Yani o amaçla yapılmıyor. Seçime doğru Türkiye, yani yakında seçim yok ama sonuçta Türkiye seçime gittiği zaman e, A K P'nin de M H P'nin de e, bir şekilde kendi e, tabanlarında, hani cemaat mensuplarını kastetmiyorum. Onlar için cemaat mensupları bir e, şey değil. E, üzerinde düşünülecek, kafa yorulacak bir durum değil. Ama sonuçta e, benzer sosyolojik background'ı var bu çevrelerin. Ve bu çevrelerden e, düşen oy kayıplarını biraz muhafaza edebilmek için, o insanlara biraz daha sempatik görünebilmek için bir takım adımlar atabilirler.
Hı hı.
Ben Bahçeli'nin Mümtaz'er Türköne'ye olan son dakika aşkını biraz ona bağlıyorum.
Evet. Şöyle veya böyle bir şekilde çıksınlar. Bir şekilde çıksınlar. Evet.
Kesinlikle.
Peki. Ee, arkadaşlar.
Bu konuyu açmışken bir hatırlatma yapayım. O da şu. Şimdi ya öyle büyük dramlar var ki artık e, insanın söyleyecek kelime bulması zor. Şimdi bakın, Fatih Terzioğlu Samanyolu'nda çalışmış. Ben hiç tanışmıyorum, tanımadım. E, genç bir yönetmen. Ya kanser tedavisi, şey kanser teşhisi konmuş. Eşi yalvarıyor, yırtınıyor sesini duyurabilmek için.
Doktoru yeni edindiğim bilgi o yönde. Doktor demiş ki ya bu bir yıl bile yaşamaz. Durum bu kadar kötü. Ama raporu yazılmıyor. Yazılan rapor kurula iletilmiyor. Kurul, kurul gereğini yapmıyor. Aile bilgi alamıyor. Ya düşün ya, bir gazeteci, bir yönetmen kanser teşhisi konmuş ve atılması gereken adımlar atılmıyor. Ya daha Haluk Savaş'ı biz bu hafta kaybettik. Haluk Savaş'ın katili bu devlettir.